Selam oyun sever kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte kanalın ilk videosu olarak Five Nights at Freddy's 4 oynuyoruz. Yanımda kuzenim Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk. Nasılsın Ömercik?
İyidir, sen nasılsın?
Biz de sağ ol.
Arkadaşlar ilk defa sizinle birlikte oynuyoruz. Aldık.
New game.
New game diyoruz. Kuzenim oyunu az çok biliyor. Ben de ilk defa hayatımda oynayacağım.
<laughs>
Şimdi sen bana söylersin neler yapacağımı. Yola kötü.
Oyunu az çok alıştırma yaptım.
Odanın kapısını aç diyor. Korkma, ben buradayım diyor. Bu ne? Ne yapacağız?
Kapıyı tekrar.
Kapıyı.
Kapının içine geçtik, düştük yere alıyoruz. Bu oyuncuk mu dayı? Şaka maka.
Tomorrow is another day. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor.
Ömer ilk gece
Gece 1.
ilk
Double tap, iki kere dokununca sol kapıya. Flashlight, ışığı aç. Kapıyı kapa. Yerine geri dön. Bunu iki kere bastık. Işığı açtık. He, ben bunu görmüşüm.
Evet.
Sağa gittik.
Bu arada soldan Chica, sağdan pardon. Soldan Bonnie, sağdan Chica, ortadan Foxy, arkadan da küçük canavarlar geliyor.
Arkamıza da bakıyoruz. Şu anda
Saat gece 12 şu an.
görünürde bir şey yok. Gezelim şöyle etrafa bakalım.
Yakında Granny ve Ice the Horror Game videolarda gelecek. İnşallah.
Kanalda beklemede kalın. Abone olup like atarsanız sevinirim. Gece saat 1 oldu. Hadi bakalım neler bekliyor bizi.
Bonnie nefes sesi.
Nefes sesini dinliyoruz. Ona göre ışığı açacağız. Kapıyı kapatacağız.
Bu arada nefes sesi duyduğunda kapıyı kapatıyorsun. Nefes sesi olmadığında flash açman lazım.
Yani fazla zor bir oyun değil. Kolay bir oyun.
Yok, diğer geceler çok zorluyor bu arada. İlk gece canavarlar.
Yani geçebilirsek.
Bak dokunmatik.
Arkama baktım. Önüme döndüm. Sol tarafa bakıyoruz.
Nefes sesi yok, tertemiz.
Ses yok. Işığı açtık. Geri dönüyoruz. Ortadan bu saatte gelmiyor. Bulduk. Tertemiz.
4-5 civarı ortadan da hareketleniyorlar oluyor bu arada. Etrafa da bakalım.
Ses gelmeye başladı. Saat gece 2 oldu. Evet, biz etrafımızda dolanmaya devam ediyoruz. Bir sol, bir sağ.
Arkaya da dönelim.
Arkaya da dönelim.
Oo.
Arkamızda temiz. Şu anda iyiyiz.
Arkamızda küçük yaratıklar belirsiniyor. Işık tutarak onları.
Bir yanımıza da bakalım. Burada da bir şey yok.
Orada.
Daha gece 3 olunca başlayacak herhalde. 3, 4. Ben direkt açıyorum da artık dikkat etmem lazım.
Saat gece 3-4'te Chica hareketleniyor. Bonnie de onunla beraber.
Geri dönüyoruz. Saat hala 2.
Sanırım son bölümde Golden Freddy miydi neydi? Bir tane hepsinin karışımı gibi bir karakter var.
Saat gece 3 oldu. Artık nefes seslerini de dinleyelim.
Yaklaşmaya başlamış.
Kuşlar da gitti bu arada.
Yavrular gitmeli.
Ses mi var? Nerede? Arkamızda kontrol edelim. Evet, bir tane yaratığı gönderdik.
Aa.
Ses geliyor.
Bir yerden hareketlenme geldi.
Bir saniye.
Yok, temiz.
Şimdi sol tarafa hemen bakalım.
Sol taraf çok tehlikeli dostum. Temiz.
Aa,
Aa, Bonnie. Selamünaleyküm Bonnie. Hayırlı işler. Chica. Aç aç.
yanlışlıkla yaptım.
Ama Chica dediğinde korktum.
Ortadan bir şey var sanki.
Çok hareketlenmedi daha. Arkaya bak bir.
Arkada kesin var o.
Evet.
İki tane olacaklardı.
Yok yok, temiz. Chica. Chica'ya bak bir.
Bir saniye.
Tabak çanak sesi geliyor. Burada yok yok. Chica mutfakta. Chica mutfakta tabak çanak sesi geliyor.
Şunları bir yollayalım.
Bak. Ortaya gidelim.
Ortaya da bakalım.
Kontrol. Kontrol elden bırakalım abi.
Sanki ses geldi.
Soldan bir. Solda bir hareketlenme var.
Bir saniye.
Yok. Bak Bonnie.
Hayır. Hayır ya.
Bonnie yaklaşıyorsun. Hayırlı işler, bol güneşler Bonnie.
Bir saniye.
Yok. Chica mutfakta şu an.
Arkamızdakileri temizleyelim.
Bak.
Yok.
Ayak sesi geldi sanki. Gece saat 5 oldu bu arada.
Yok yok.
Hala tabii ayak sesleri.
Ortaya.
Ortaya bakalım. Ne kapatmıyor.
Şimdi sol.
Arkamızda temizleyelim.
Bir Bonnie'ye bak. <laughs> O rahat durmuyor bu gece.
Bonnie gelmesin bir saniye.
Hayır, nefes sesi yok, temiz.
Güzel. İyi ilerliyoruz.
Hadi artık saat 6 olsun artık.
Bir saniye.
Artık. Yok, temiz. Arkaya bir temizleyelim.
Arkaya da değil ya. Yani.
Tamam, yok boş. Arkayı temizle. Sonra ortaya gidelim.
Arkaya temizle.
Ortaya gidelim.
Çabuk.
Yok, tamam. Chica'ya bak. Chica. Aynen. İşte bu. İlk gece bitti.
Çok güzel.
İşte bu.
İlk günü sorunsuz atlattık arkadaşlar. Alarm çalıyor.
Sadece birkaç kere Bonnie hareketlendi. Chica'dan bu gece ses gelmedi.
4 gün kaldı.
Partiye son 4 gün.
Aa, saklanacağız. Bu ne?
Sağa git sağa. Ya da yok. Sola git. Sola git sola.
Sola.
Aynen. Düz sol. Düz sol.
Bir saniye.
Aynen sol.
Sesler ne?
Jumpscare yiyeceksin şuradan. <laughs>
Çok korktu.
Yarın. Yarın ne dedi? Anlamam.
Birlikte bir şey değil.
Oo, dur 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 dur.
Ne diyor?
Tamam.
X'e falan mesela.
Hayır dur bak. Şu yaratık X'in üstünde tutacağız.
Hayır, bu ne lan?
Eğer tutarsak saat gece 2'den başlıyoruz Ömer, bekle biraz hareketlensin o şerefsiz. Bekle. Bekle bekle.
Sen biliyorsun, ben bilmiyorum.
Tamam, buraya bana sal o zaman.
Eren'e verdik telefonu.
Ha bak.
Ben mikrofonu.
Hareketlenmeyi gördün mü?
Tam bakamadım.
Ah. Buraya girdi. Buraya girdi arkadaşlar, sol kapıya girdi gördünüz. Bak hareketlendi.
Ha.
47'de eşeği yine tutacağım. Ya da 50. Bak.
Yaklaştı.
44. Bak. <laughs> Korkuyorum 36.
Geldi. Nereye gitti lan?
Şu ikisinden birine gitti.
Tam göremedim.
Şurada. Gördüm. Gördüm. Bak.
Aç.
Ya o gitme. Bir saniyede açacağım. Ya da iki. Allah belanı versin senin de.
Tüh.
Of. Diyor çok kötü. Sen sana çok kötü.
Neyse gece 2'ye geçtik.
Öf, kazansaydık saat 2'den başlıyorduk ha.
Aha.
Hayır lan. Yok yok. Orada bir şey yok. Foxy'nin. Foxy hareketleniyor bu arada.
Foxy'ye ışık tutuyoruz.
Foxy'ye yok. Onu açıyorsun. Biraz söylüyorsun. <coughs> Kapıyı kapatıyorsun yani.
Ha.
Görüyorum. Aslında Foxy ortada saldırmıyor. Yok, temizle.
Foxy öldürmüyor zaten.
Yok, Foxy seni boş zamanında öldürüyor. Yani ortaya geldiğin zaman falan.
Ha.
Yanındayken öldürmüyor. <gasps> Ya gece 12'de Bonnie senin burada ne işin var?
Ay.
Yok, temiz temiz. Sola bakalım. Arkaya bakalım bir temizleyelim orayı. Bak güzel. 12'de birikmeye başladılar. Biz bir Bonnie'ye bakalım. <laughs> O çok hareketli. Yok. Mutfakta birileri var. Ortaya bakalım o arada.
Ne yapayım?
Işık aç dayı.
Tamam.
Yok, temiz.
Sol sol sol.
Sol Bonnie Bonnie Bonnie. Evet arkadaşlar, şu ana kadar jumpscare yemedik. Çok iyi. Bak.
Temizledik burayı. Önümüze bakalım. Şimdi kimse yok. Sağ mı sol mu sağ.
Temiz.
Sağ sol döndük.
Bonnie'ye bakalım hemen.
Hemen sola.
Yok. Tertemiz.
Tamam.
İşte böyle ya. Hareketlenmiyor bile.
Ortaya bakalım.
Yok, Foxy daha gelmemiş. Foxy geldiği zaman dolap hareketleniyor Ömer. Dolapta hareket oluyor. Bak.
Temizledik. Saat 2 oldu.
Gece 2 oldu. Normalde buradan başladık da. Tamam. Temiz.
Bak 4 olacaksın şimdi.
İnşallah. 4'e kadar dayanabiliriz inşallah. Yok, temiz, tertemiz tertemiz. Yok. <laughs> Ben geldim. Temiz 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 temiz. Hemen Bonnie'ye, hemen Bonnie'ye. Hemen Bonnie'ye.
Ses geldi.
Oo.
Kapıyı kapatayım.
Bilmiyorum. Nereden geldiğini bilmiyorum sesini.
Ah.
Bak.
Dibime geldi bu arada.
Açtığın gibi jumpscare yiyebilirsin dostum.
Açtığım gibi geri kaçtım.
Bu arada biz şu an etrafımızda bir tane bile ışık.
Allah kahretsin.
Şerefsiz çıkar.
<laughs>
<laughs>
Ya.
İkinci.
İkinci günden devam ediyoruz.
Continue. Devam ki.
Bence burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, part 2 için.
İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Bu günlük bu kadar. Bugünlük bu kadar korku yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.